Bu ayetlerde Bakara suresi yüz seksen üç ve yüz seksen altı ayetler arası. Tabi her zaman olduğu gibi Metin hocamıza dönüyoruz.
Estağfurullah.
Hocam, Cenab-ı Hak bize bu ayetlerde oruçla ilgili, ibadetle ilgili çok önemli şeyler anlatıyor. Neler anlatıyor sizin gözünüzde? Siz neler, nasıl anlatacaksınız bize?
Çok şey anlatıyor elbette. Ee, bir kere en başta hani bu orucu bize farz kılan bu ayetlerin sizden önceki ümmetlere farz kılındığı gibi buyurması manidar ki Kur'an'da başka surelerden, başka ayetlerden hani bunu anlıyoruz zaten.
Evet.
Oruç olsun. Bu ayette belirtildiği üzere oruç. Başka ayetlerden öğrendiğimiz üzere namaz, zekat, hac. Yani bunlar sadece e, yani İslam ümmetine, e, yani ümmeti Muhammed'e daha doğrusu farz kılınmış değil. Esas olarak baktığımızda zaten İslam e, ilk peygamberden son peygambere bütün peygamberlerin tebliğ ettiği e, dinin adı.
Evet.
Bu anlamda e, zaten diyoruz e, milleti İslam'danız, ümmeti Muhammed'deniz diyoruz. Şimdi orucun, zekatın, namazın bütün ümmetlere e, farz kılınması e, bir kere bize şunu gösteriyor ki demek ki yani Allah'ın rızasına giden yol, Allah'ı tanımaya giden yol veya dönüp gelirsek yani insanın yani bu dünyada bugün konuşacağımız konu çerçevesinde gelirsek yani insan nasıl huzuru bulabilir? Yani insan kendisi ne için var ise bu dünyada, ne için var edildiyse yani o var ediliş amacına uygun şekilde davrandığında, yaşadığında huzur bulabilir.
Hı hı hı.
Allah'ı tanımaya giden yol ve kendi iç huzurumuza giden yol. Bu anlamda bakarsak oruçtan geçiyor.
Evet.
Bir kere bunu birinci ayet net bir şekilde gösteriyor. Bundan dolayı geçmiş ümmetlere farz kılındığı gibi bize de farz kılınmış oruç. Ki Cenab-ı Hak lütfuyla oruç tutamayacak durumda olanları bize ayrıntılı olarak tarif ediyor. Onları muaf tutuyor. Sonraki ayetlerde muafiyet iki türlü.
Hı hı hı.
Değil mi? Bir e, o an için mesela seferidir, o an için hastadır. İleride tutmak üzere iyileştiğinde veya memleketine döndüğünde bir böyle bir muafiyet var.
Evet.
Bir de çok yaşlı, e, hiç tutamayacak durumda veya iyileşemeyecek durumda hasta, hastalığı devam ediyor. Onlar için yani sürekli bir muafiyet. Buna karşılık e, kaza etmekte yok. Ne var? E, yetimi, yoksulu doyurmak var. Her günlük orucun karşılığında ki bunu Cenab-ı Hak kullar üzerindeki bir kolaylığı olarak anlatıyor ki bu genel bir hükümdür.
Hı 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 hı. Evet.
İlerleyen e, zaman içerisinde e, Zekeriya Hocam'la birlikte inşallah hani bu manaları konuşuruz. Ben o ayeti çok e, manidar buluyorum.
Evet.
Oruç ayetlerinin içindeki hani Allah kulları için, sizin için kolaylık diler, zorluk dilemez.
Evet. Başka bir ayette de tamamlamak olarak söylüyorum. E, ta- taşıyamayacağınızdan daha fazla şey ise yüklememiştir diye başka bir ayette bunu da tamamlar.
Evet. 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 Bu, bu çok önemli zaten. Dolayısıyla Allah yani bizim için kolaylık dileyen, zorluk dilemeyen bir Rabbimiz var.
Evet.
Bu Rab bize e, oruç emrettiyse demek ki oruç bizim için zorluk değil.
Evet. Bir de şimdi sevgili seyirciler bugün e, ibadet meselesi konuşacağız. E, daha sonra alt başlıkta da Zekeriya hocamızdan e, işte ibadetin ruh sağlığımızdaki katkılarını, yerini konuşacağız ama bir girizgah yapalım hocam isterseniz ayetlerden devamlı ibadet konusuna.
Evet. Evet.
Biraz önceki o okuduğumuz ayetin ilk ayette çok önemli bir şey vurguluyor.
Evet.
Diyor ki oruç e, Allah'a karşı gelmenizden sakınmanız için daha öncekilere emredildiği gibi size emredildi. Dolayısıyla oruç başlığı altında diğer ibadetlerin toplamında da buradaki amaç Allah'a karşı gelmekten sakınmak ve bir altında da gizli özne olarak da ona iyi bir kul olmak içindir.
Evet.
Bütün bunları yapın.
Evet.
Dolayısıyla kulluğun, yani ibadetin en büyük göstergesi kulluğun bir en önemli adımıdır değil mi bu?
Evet.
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 E, sondaki ayetlerde de yine sizin vurguladığınız şey, bunu yaparken de size zorluk yoktur. Yani ve bunda da kolaylık var üstelik.
Evet.
Yani e, yeter ki yapmak isteyin ama şekilleri değişir. Gücünüzün yettiği neyse ona göre yap, yap, yapar, yapabilirsiniz.
Evet. Evet. Yani her halükarda Allah e, şu genel kural, Allah bizim için zorluk dilemiyor. Bizim için kolaylık diliyor.
Evet.
Dolayısıyla bize zor gibi geliyorsa da, ki zaten işte ayrıntısıyla açıklıyor ayet. Yapamayacak durumda olanı muaf tutuyor.
Hı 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 hı.
Yapabilecek durumda olan zor olsaydı onun için Allah zaten emretmezdi.
Evet.
Yani bazen bizde çünkü şu olabiliyor. Biz e, Allah'ın bize verdiği donanımın farkında olamayabiliyoruz. Mesela e, işte sabır kuvvetinin, irade kuvvetinin farkında olamayabiliyoruz. Dolayısıyla bize taşıyamayacağımız bir yük gibi gelebiliyor. Halbuki Rabbimiz e, Rahman, Rahim, Kerim olan bir Rab.
Evet.
Kulları için kolaylık dileyen bir Rab. Dolayısıyla bizim Rabbimiz bize bir şey emrettiyse en başta bir kere Rabbimize itimatla yaklaşmamız lazım.
Evet. Evet.
Yani ben taşıyamayacak durumda olsaydım Allah bana bunu emretmezdi.
Hı hı.
Bu benim için bir zorluk olsaydı, e, alt, üstesinden kalkamayacağım, altında kalacağım bir şey olsaydı Rabbim bana bunu emretmezdi diye bakmamız lazım ki işte oruçta zaten bunu tecrübe ediyoruz.
Evet. Evet.
Öncesinde sıcak, şu olur mu olmaz mı filan başlıyoruz değil mi Ramazan'a? Ondan sonra bir gül bahçesine girdiğimizi hissediyoruz.
Evet.
Aslında gün boyu yemek yemediğimiz halde.
Evet.